Evet. Şimdi adayımız Zeynep Hanım'layız. Zeynep Hanım merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Duygu ve düşüncelerini alalım mı senin? Hadi bakalım.
Ee,
Şimdi tam bir sınav turu atacağız. Sen deneyimlisin zaten.
evet. Daha önce.
Neden deneyimlisin?
Daha önce sizden ders aldığım için.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Şimdi arabaya bindik. Kaputu, bagajı ve araç içini tanıttığımızı kabul edelim.
Evet.
Hazırsanız çıkış yapabilirsiniz dediler. Evet, şimdi kurallara riayet ederek kemerimiz takılı. Arabamız şu an çalışmıyor. Çalıştıralım ve başlayalım. Cız. Cız, dur dur dur.
Neden?
Ekrana bak bakayım. Ekranda ne yanıyor? Heh, nedenmiş?
Bunu, bunu atmayın, tamam mı?
<laughs> Olabilir, tamam, <laughs> sıkıntı yok.
Ama hocam ya.
Evet, kontrolle. İşte sınav heyecanı da böyle oluyor. Bak, bildiğin bir şeyi unutabiliyorsun.
Evet.
Tamam, dikkatli. Yani el freni unutmayacağız. Ekrana muhakkak bakacağız. Kırmızı bir ışık yanıyorsa diyor ki cız, kesinlikle bu şekilde çıkamazsın. <laughs> Ne oldu Zeynep? En iyi bildiğim işi unuttum mu diyorsun?
Biraz öyle oldu.
<laughs>
Galiba video açık diye heyecanla.
Olsun. Sınavda da heyecan oluyor zaten. Olabilir bunlar.
Tabii ki evet evet. Haklısınız.
Şimdi birinci istasyonumuz neydi?
Ani fren.
Evet, sağ sinyalimiz açık bir şekilde sarı alana giriyoruz.
Evet.
Direği geçelim, ondan sonra yapalım.
Direğe geçince ani fren.
Gayet güzel. Şimdi ne yapıyorsun?
Sol sinyal veriyorum.
Evet, mükemmel.
Kontrol ediyorum.
Omuz üstü bakışımızı da yaptık.
Evet.
Geçebileceğine karar verdiğinde çıkabilirsin.
Evet.
E Zeynep, bayramda ne yaptın? Kurban bayramında ne yaptın bakayım?
Kurban Bayramı'nda iki gün çalıştım.
İki gün çalıştın, evet.
Evet.
Şey, birinci, ikinci gün mü çalıştın?
Diğer iki günde. Evet. Üçüncü, dördüncü gün izin yaptım. Sonra gezmeye gittim Üsküdar'a. Köprünün.
Üsküdar'a gezmeye gittin.
Evet. Sonra kafeye falan gittim.
Sonra kafeye gittin. El öptün mü?
Evet.
Ba- para aldın mı?
Evet. E, yok almadım.
Büyüdün tabii, para vermiyorlar değil mi?
Hep biraz daha büyükler başka şehirde. O yüzden sadece telefon te, te
Şey, havale etseydiler. Hesap numarası <laughs> gönderseydin.
aklıma gelmedi hiç.
Vay, hemen dayıları, amcaları, halaları, teyzeleri diyeceksin ki onların mazeretidir bu. Aa kızım, keşke İstanbul'da olsaydık da
Verseydik.
verseydik. Sen de diyeceksin ki dayı, amca, <laughs> teyze, hala.
İban'la gönder.
Evet. İ B A'nın bu. WhatsApp'tan tık. Kişiye özel atacaksın tabii. Durumu açık paylaşmayacaksın.
Bu sefer kimse kıvıramayacaktı.
Kesinlikle.
Neyse bir, bir dahaki bayramlarda bu taktiği dene. Özellikle ah İstanbul'da olsaydım diyenlere özellikle dene.
Sanırım öyle olacak bir dahakine.
<laughs> Zaten bu videoyu da izlet şimdi akrabalarına. <laughs> Ha hoca yaktın bizi falan. <laughs> Sınava girecek arkadaşlara bir şey demek ister misin? Duygu ve düşüncelerini alalım bakalım.
Duygu ve düşüncelerim eee, sinir stres yapmasınlar. Gerçekten sinir stres insan her şeyi unutturuyor.
He, panik yapmasınlar diyorsun.
Evet, kesinlikle panik yapmamaları lazım.
Evet.
Bildiklerini unutmasınlar. O insan o heyecanla, o panikle bildiklerini unutuyorlar.
<laughs> Bildiklerini unutmasınlar. <laughs> Acele etmesinler diyelim.
Acele etmesinler yani öyle.
Ha, bildiklerini zaten unutmak onların elinde değil ya.
Çünkü yani öyle de hani sınav esnasında mesela sinyal vermeyi unutuyor o heyecanla, o panikle. O yüzden söyledim. Bu şekilde yani.
Ha. Bir de hani ola ki başına bir şey geldi. Hani ben hani söylüyorum ya, dipnot, hani sana da söyledim. Oldu ayağı titriyor, hakim olamıyor titremesine. Ne yapacaktı?
He, e, o zaman duracak.
Müsait bir yerde durdu, değil mi?
Müsait bir yerde duracak. Evet, ondan sonra vitesi boş.
Biz buradan içeri gireceğiz. Evet, bu sağdan içeriye giriyoruz.
Evet, biz buradan. Sonra
Güzergahı da unutmasınlar değil mi? Dipnot.
evet.
<laughs>
<laughs> Sonra vitesi boşa alıp el freni çekip kendini toparlayana kadar biraz dinlenebilirler.
Heh, değil mi?
Evet.
Çünkü ayağına hakim olamıyorsa, özellikle manuel araç kullananlar sol ayağı titriyor değil mi?
Evet. Evet, evet. Evet.
E, hakim olamıyorsa ayağına ne yapacak? Giderken bir hata yapacak.
Müsait bir yerde.
Ya istop ettirecek, ya debriyaja basamayacak, değil mi?
Evet.
Ya freni işte atıyorum e, sert basabilir, basamayabilir.
Evet.
Boşa alıp el freni müsait bir yere yanaşıp tabii ne yapması lazım? Dörtlüyü yakar.
Evet.
Bir el freni de çeker boşaldıktan sonra vitesi.
Evet.
Çok fazla değil zaten, bir otuz saniye kadar dursa o heyecan, o stres gider.
Evet. Biraz kendi toparlaması lazım o esnada hani.
Aynen öyle. Evet, solu sağı kontrol et. Müsait gibi gözüküyor.
Evet, müsait.
Evet, burayı geniş alıyorsun. Evet. Sağda kalabilirsin bunun arkasında. Müsait bir zamanda sollama yapabiliriz. Şu an için değil.
Şu an değil, evet.
Şu an için niye değil? Söyle bakayım. Niye değil?
Çünkü e, arabalar evet,
Sol şerit yoğun. Düğün dernek varmış gibi herkes toplanıp gelmiş değil mi?
boştayken müsait bir şekilde hızlanıp geçebiliriz.
Heh. Sağda hızlanıp mı geçiyoruz?
Bir de sola sinyal veriyoruz.
Evet. Vitesi ne yapacağız? Bak bağırıyor araç.
Vitesi ikiye atıyoruz.
Heh. Çünkü sollamaya çıkıyoruz değil mi?
Evet.
Mevcut hızımızdan yükselmemiz lazım.
Solda da hızlanıyoruz biraz.
Ki sollama gerçekleştirebilelim.
Evet.
Sollama bitti mi?
Evet, şimdi tekrar sağ sinyal verip sağ müsaitse geçebiliriz.
Evet.
Şu an müsait geçebilirim.
Zeynep sen nereliydin?
Ben Giresun Adıcı'dayım.
Ana sen Arlucalısın.
Evet.
Karadeniz fıkrası biliyor musun sen? Trabzonlu değilim diyecek şimdi.
<laughs> Yok, ben hiç duymadım daha önce.
<laughs> Bir fıkra anlat diyecektim ya.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, iyi hadi bakalım.
Öyle masal fıkralar gibi başkalarından duyumlar sadece.
Sağ şeritteysek, sınavdaysak özellikle ne yapıyoruz? Hızımızı ne yapıyorduk hatırlıyor musun? Benim genelde söylediğim adaylara sağ şeritteysek diyorum otuz kırk aralığında, sola geçtiysek, yani sollamak için bir araç olabilir, minibüs, otobüs, kamyon olabilir, park halinde duruyor olabilir, değil mi?
otuz kırk aralığında evet. Evet. Evet.
Sürücü kursu arabası olabilir. Hani dediler ki bu aracı solla. O zaman da sol sinyal verip şehir içi hız limiti elli olduğu için kırk elli bant aralığına çıkıyoruz, tamam mı?
Evet.
Hani tabii ki daha hızlı gidip sollayanlar var. Yani nedir o? altmış, yetmiş, seksen ama biz acemi aday olduğumuz için, sürücü adayı olduğumuz için özellikle mümkün mertebe elliyi geçmeyeceğiz.
Evet.
Zorda kalmadığımız sürece geçmiyoruz. Okey.
Evet. Okey.
Bu sürücü kursuna dikkat et. Şimdi burada çukur var. Biraz böyle hafif sağlı gel. Hafif sağlı çukur var ya, biraz derin çukur. Evet. Tamam. Daha doğrusu göçük o.
Evet.
Ee, asfalt orada biraz içeriye doğru göçmüş. Bir tane de burada var. Bu ışıkların burada. Yama yapsalar biraz sağlı gel gene. Evet tamam. Yama yapsalar da bu tutmuyor. İçine biraz mıcır döşeyip e, asfalt yapmaları lazım ama. Evet. Şimdi önümüz kapalı değil mi ileride?
Evet.
Ne yaptık? Sola sinyal verip kontrol ederek geçtik.
Sola sinyal verip kontrol edip geçtik.
Şimdi bu kasisten diğer kasise kadar, yani cep otogarının burada ne yapıyoruz? Solu kullanıyoruz. Genelde burada taksiciler oluyor. İşte atıyorum otobüs durağı oluyor. İşte turizm firmaları birilerini almaya getiriyor, indiriyor vesaire. O yüzden sağ şerit genelde burada kapanıyor. Teke düşebiliyor. O yüzden sol diğer kasise kadar, cep otogarını geçene kadar sol şerit kullanmakta fayda var. Bak zaten orada sağ olsun kapattılar önümüzü. İçeriye girenler.
Solda olduğumuz için biraz hızlanabiliriz Zeynep.
Evet.
Sollamayı bitirelim. Hızlan hızlan hızlan. Şimdi ne yapıyoruz? Cep otogarı bitti.
Sağ sinyal verip kontrol ederek geçiyoruz.
Evet. Müsaitse değil şu an.
Evet, şu an müsait.
Evet, geçebiliriz.
Şu an geçebiliriz.
Dipnot yapalım gene. Şimdi arkadaşlar önce geçeceğimiz yere, yani sol veya sağ şerit, bu çok önemli değil. Ne tarafa geçeceğimizi önce çevremize bildirmemiz gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Çevremizdeki insanlarla iletişimimizi nasıl sağlıyorduk Zeynep? Bir sinyal. Bir de korna, değil mi?
Evet. Evet.
İki şekilde. E, sinyal bizim önümüze, arkamıza, çevremize verdiği için, lamba yandığı için diyoruz ki bak ben sola veya sağa geçeceğim. Sinyalle uyarıyorum.
Evet.
Sonra iki bakacağım o yöndeki aynaya. Solsa sol ayna, sağ sinyalse sağ ayna. Uyarıyı almışlar mı ya da müsait mi, değil mi? Körü körünü geçmek yok. Hani sinyal verdim, her şey yol benim hakkım gibi bir mantık yok. Helal, gayet güzel. Sağımızı da kontrol edelim Zeynep. Kamyon bir gitsin istersen. Evet. Çünkü onun niyeti yol vermek değil. Halbuki kavşak içinde olan biziz.
Evet.
Ama maalesef.
Vermiyorlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi şuradan.
Bir de şöyle bir şey var biliyor musun trafikte? Ee, herkes senin, yani şimdi sürücü kursu sensin ya.
Evet.
Herkes senin dört dörtlük olmanı istiyor. Halbuki <laughs> siz öğrenme aşamındasınız. Daha fazla mütevazi olup yol vermeleri gereken, anlayış göstermeleri gereken kendileri.
Kesinlikle.
Ama maalesef ki bunu sizden istiyorlar.
Evet.
Bir de benim devamlı söylediğim bir söz var adaylarıma. Herkesi trafiğe bugün çıkıyormuş gibi düşünün. Kontrolü siz alın. Takdiri Allah'a bırakın.
Kesinlikle.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Çünkü siz kontrolü elinize aldığınızda karşı tarafın hatasını zaten tolere edersiniz. Ama o yol verir, o durur, o öncelik tanır gibi düşünürsek işte o an ya yol vermezse, ya önümüze kırarsa, değil mi?
Evet.
O yüzden tedbiri biz alacağız.
Kesinlikle.
Evet, gayet başarılı. Burada da bir bak göçük var. Biraz yavaş. Evet. Bu şantiye arabaları sağ olsun tonajı yüksek olduğu için ya da orada bir herhangi bir çalışma yaptıklarında göçük olabiliyor. Zeynep, şimdi öndeki kurs arabalarını biz sollayacağız. Çünkü bunlar birinci L'yi kullanıyor.
Evet.
Biz ilk yirmi beş metreyle başlıyoruz, tamam mı?
Tamam. Sağ sinyal veriyoruz. Vitesi bir alıyoruz.
Evet, yirmi beş metreye gireceğim. Aynayı da kontrol ederek. Evet, yirmi beş metre geri geri gel bakalım.
Aynalarımızı kontrol ediyoruz. Ufak ufak geri geri geliyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Sol çizgiyle kendi aramızdan bir insan geçecek kadar, sağ çizgiyle de kendi aramızdan bir insan rahat geçebilecek kadar mesafe bırakıyoruz.
Bir insan geçecek kadar. Bir insan geçecek kadar. Evet.
Herhangi bir yer genişse hafif o yöne doğru, değil mi?
Evet.
Gayet başarılı, çıkabiliriz. Paralel parka yirmi beş metreyi de yaptık. Sola sinyalini verdin. Evet. İyi de sıcak var ha.
Vallahi ya, çok sıcak. Yandık.
Şimdi paralel parka yanaşırken ne yapıyoruz? Söyle bakalım.
Yavaşlıyoruz. Sağ sinyal verip dikkatli bir şekilde.
Evet. Şimdi kasisin burada bir bekleyelim, değil mi?
Tamam. Hı hı.
Biraz yanaşalım ve bekleyelim. Çünkü niye? Bütün parklar dolu.
Doğru, evet.
Hem onları rahatsız etmemek adına hem de kendimiz nereye gireceğimizi rahat seçebileceğimiz adına, değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi bak kaç numaraya gireceğiz?
Beş numaraya.
beş numara müsait. Buyur. Burada ne yapıyor? Komisyonlarda iniyor zaten.
Evet.
Direksiyon hocası ve komisyon.
Tamam.
Evet. Üç aşamada gireceğiz. Birinci aşama neydi? Hem söyle hem yap. En sağ köşede gördün.
En sağ köşede numarayı çarpaz, çaprazlaştırıyoruz.
Sonra
Sonra direksiyonu tam sağ kırıyoruz.
her gördüğünde bir şey yapacağım. Bir bu.
Evet.
Evet. İki.
Size şimdi geri geri geldiğini göstereceğim.
Evet. Kaldırıma yakın dubayı yüzde doksan beş.
Kaldırmak yüzde doksan boydan komple gelmemiz gerekiyor.
Evet. Bakalım görüyoruz mu?
Evet, tebrikler.
Evet. Sonra ne yaptık?
Sonra direksiyonu bir buçuk tur topluyoruz.
Aferin sana Zeynep. Üçüncü aşama ne?
Sonra sağ, sağ aynamıza dubayı kesiştiriyoruz.
Dubai ile kesiştiriyoruz.
Tamam.
Senin oradan baktığımda şu şekil.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra direksiyonu bu sefer tam, tam sol kırıyoruz içeri girebilmek için.
Evet. Gel bakalım Zeynep. Burada sağ iki teker sarı alana değecek. Doğru mu?
Evet.
Diyelim ki böyle bir şeyle karşılaştın. Bak şimdi. Sıfıra sıfır bu.
Evet.
Ne yapacaksın? Kurtarır mı bu şimdi?
Evet.
Kurtarabilir ama risk.
Kurtarabilir, evet. Risk.
Tam sağ yapıyorsun. Evet. Tam sağ yap. Evet. Hemen ne yapıp bire takıp bir adım ileri alıyorsun.
Biraz ileri alalım.
Bu hakkınız var. Kaldırıma çok değeceğini hissederseniz bir tık daha böyle tam bir adım kadar gitsin. Şimdi tam sol yapıp geri gelebilirsin. Tamam. Düzlendik değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun? Sınırsız manevra hakkın var çıkmak için.
Evet.
Şimdi bir adım ileri gittin ya. Ne yapacaksın? Direksiyonu toplayıp topla direksiyonu. Yok. Direksiyonu topla. Evet, geriye takıyorsun tekrar. Çünkü bir adım ileri gitmiştim bak.
Evet.
Bir adım da geri geleceksin. Okey miyiz? Şimdi tam sol yapıp çıkıyorsun.
Sol sinyali unutmayalım. Vitesi geri alalım.
Dubayı kurtaralım. Tamam. Çok güzel. Devam. Şimdi üç numaraya bir park daha yapalım.
Üç numara.
Evet. Devam. Şimdi ilk yanaştığınız Dubai'yle aranızda mesafe varsa ne yapıyorsunuz? Hizayı alamamış sayılırsınız değil mi? Bir ileriye yanaşmanız gerekir.
Evet.
Biraz yanaşalım. Evet.
Tamam.
Şimdi.
Evet, hayranların arıyor Zeynep. <laughs> Buyur.
Şimdi tekrar aynı şekilde vitesi geri alıyoruz.
Evet. Şimdi ileri geri manevra yapmadan gireceğiz, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Az evvel bir ileri bir de geri manevra hakkını göstererek girdik. Tamam, bekle şimdi.
Tamam.
Bozma.
Tamam.
Evet, çıkabilirsin. Şimdi L parka gidiyoruz. Şimdi buradan çıktık. Sola sinyal verdik değil mi? Şimdi bu L parka girerken bu özellikle okul bölgesi yazan tabela değil mi?
Tamam. Evet.
Ya da direkt nasıl telaffuz ediyorsak. Buraya sağ sinyal yakarak giriyoruz. Neden? Çünkü biz L'ye gireceğimize arkadan veya çevremizdekilere haberdar ediyoruz. Evet, burada da neye dikkat edecektik? Biz hatırlıyor muyuz?
Evet.
Sağ iki tekerimiz şuradaki yamadaki çizgiye devam edecek. Sağ iki teker bunun, buna yakın.
Hı hı.
Hadi bakalım. Okul bölgesini de şöyle gösterelim. Evet. Burada sağ sinyal muhakkak açık. Silecek hizamız da ne yapıyor? Sarı çizgiyle kesiştiğinde duruyoruz.
Evet.
Doğru muyuz?
Evet.
Duralım. Evet. Şimdi burada yapmamız gereken ne? Kanalizasyon kapağına sağ iki teker denk gelecek şekilde. Yani yine buradaki çizgiye yakın bir şekilde bak. Görüyoruz mu? Grimsi bir çizgi var.
Evet, evet gördüm.
Hadi bakalım. Ve dubalarla arabamızın aynası arasından bir insan rahatlıkla geçebilecek kadar. Okey miyiz? Görebiliyor muyuz dubayı?
Evet.
Tamam. Burada şimdi ne yapıyorduk? L parktı bu.
Evet.
Söyle bakayım, hatırlat bakalım bize.
Vitesi geri alıyoruz.
Tak bakalım. Yani yaparak, evet, yaparak söyle.
Tamam. Sonra geri geri geliyoruz abi.
Birinci dubayı değil, ikinci dubayı tam bu
Birinci duvar, ikinci duvara.
Cam düğmesinin bir tık arkasına, yani kapı koluyla, değil mi?
Evet.
Tutma koluyla cam düğmesinin arasına denk gelecek şekilde.
Mesafeyi ayarlıyoruz.
Arkadan da gene ikinci dubayı denk getiriyorsun.
İkinci duvarla, evet.
Kelebek camı çıtasının oraya.
Tamam. Sonra bu sefer geri geliyor.
Tam sağ kırıyorsun.
Tam sağ kuruyoruz.
Evet. Burada da L şeklini gördün.
Duruyoruz.
Aracın karşıya düz baktı. Direksiyonu toplayıp iki adım daha içeri giriyorsun. Dipnot neydi burada? Klima açıksa ramp olduğu için ne yapıyoruz? Muhakkak kapatıyoruz. Kapat. Evet. Video çektiğimiz için zaten biz kapalı çektik ki sesimiz alsın diye. Ama sınavda muhtemelen klima açık olur yazın. Onu muhakkak kapatalım. Motordan güç alıyor çünkü.
Tamam.
Süpersin.
Tamam.
Tabelayı şu ortada gördüğünüzde duruyorsunuz.
Evet.
Okey. Çıkabiliriz.
Vitesi bire alıp sağ sinyal verip çıkıyoruz.
Yine hiza alarak girdiğimiz gibi L girdik, L çıkacağız. Kesiştirdim dubayla.
Evet.
Girdiğimiz gibi dubalara değmeden çıktık. Burada duruyoruz. Merkezi kilidi açıp arkadaki iki hocanın binmesini bekliyorsun. Sonra kapılar kapandı. Sol sinyal vererek çıkış. Burada kısa mesafe sol olduğu için hemen arkasından tekrar sağ sinyal, okula giriyoruz diye. Bak bu vatandaş ne yaptı? Ne sinyal verdi ne bir şey yaptı. Bu çarpıda duracağın için ne yapıyorsun? Tekrar sağ sinyali açık vaziyette ve durdun.
Duruyoruz.
Burada şimdi acele etme bak. Yokuş kalkış değil mi burası? Şuradaki özellikle gösterelim. Şu brandanın olduğu yere kafe kurulduğu için güvenlik kulübesinin oraya.
Hı hı.
Kalabalık olabiliyor değil mi?
Evet.
Müfettişler, denetçiler vesaire, gözlemciler. Evet, sola sinyal, sola doğru gideceğin için. Evet, kontrollü bir şekilde acele etme. Mükemmel. Biz şimdi dokuz numaraydık. dokuzdan başladığımız için sol sinyal açık kalacak şekilde dokuza giriyoruz. Eğer atıyorum on dokuz, on yedi, on altı isek ne yapıyoruz? Sağ sinyal veriyoruz.
Evet.
dokuza yanaşalım.
Dokuzda biraz. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Bizi sağ salim getirdiğiniz için Zeynep Hanım.
Rica ederim.
Arabadan inmeden ne yapıyorduk Zeynep?
Ee, arabayı istop ettiriyoruz.
Sınav bitti. Direkt mi ediyorduk? Önce vitesi boşalıp el freni çekip sonra istop ediyoruz.
Tamam, vitesi boşalttık. Sonra el freni çekip arabayı istop ettirip kemerimizi çıkarıp iniyoruz.
Okey mi? <laughs> Kemeri çıkartmadan inemezsin zaten.
Yani <laughs>
Var mı söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey?
yani çok heyecanlı oluyor insan gerçekten.
Video çekerken de öyle oluyor değil mi?
Hani video çekerken öyle sınav gibi oluyor.
Aynen sınav gibi oluyor. <laughs>
Ama hani şimdi dersteyken biraz daha hani yanlış bir şey de yapsam onu düzeltme imkanım var.
Aynen.
Ama sınavdayken onu düzeltme imkanı yok. O yüzden kesinlikle girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah herkese hayırlı kapılar açsın.
Yar ve yardımcınız olsun.
Yar ve yardımcınız olsun gerçekten.
İyi, biz de teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine çok iyi davran.
Sizden çok teşekkür ederim hocam.
Bir el salla bakalım.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.